Seyirciler yudu yapıyorum. Bakın. Ama suyun iyice iyice kaynaması gerekiyor.
Nasıl?
Ama ben onu iki katı yapmıştım suyu kaynatarak bir keresinde.
Evet. Hmm.
Başka bir zaman. Ama yudu yiyeceğim bugün. Bugün yuduyu yiyeceğim.
Baharat da attın mı içine?
Bir kere ısıtmadan yaptım. Baharat ama biraz acı ve bir tane bir acı hissettim kendim.
Hı.
Bir tane bir. Şu an karıştırıyorum bakın.
Bakalım. Elin yanıyor mu?
Evet.
Noodle'umuz nasıl olmuş? Dibi tutması.
Ya, suya soktuğum an elim yanıyor ama.
Hı. Çok sıcak çünkü.
Evet.
Evet, seni dinliyorum, anlat.
Yudu yaptığım zaman o yudumu yiyeceğim. Ta Almanya'dan gittik artık. Almanya'dan Çin'e var ya, Çin'e ta Türkiye'ye getirmiş.
Çinliler mi getirmiş noodle'ı?
Evet.
Hmm. Peki neyden yapılıyormuş noodle? Bilmiyor musun? Makarnaya benziyor. Makarna olabilir mi?
Bakalım bir.
Makarna değil mi?
Makarna anne, bu da Çinlilerin makarnası.
Oldu mu acaba?
Oldu bence, baksana.
Bakalım.
Ben, ben bir videoda oğlum kan yemiş abi böyleydi. Kan yemiş abi böyle gözüküyordu gibi.
Hmm. Sen bunu videodan mı gördün?
An gibi. Evet.
Hangi kimleri izliyorsun?
Kimleri izliyordu? Ben de. Ben de bir tane adam var.
Tamam.
Bir tane bir adam var. Her şeyi yiyordu.
Enes Batur mu?
Ama ev yok. Ev Batu diye anne.
Hı. Tamam. Seyircilerine hoşça kal de kapatıyorum.
Hoşça kal.
Ama bakarak söyle.
Hoşça kal.
Bir de neyi yapmayı unutmayacaklardı?
Abone olmayı unutmayın. Bir de yak, o yaklaşımı kırın. O yaklaşımı mahvedin. O zil tuşumu ağlatın. Bunu istiyorum.
Like atın bana de.
Yakıtın.
Ama el sallayıp bakman lazım. Hiç yüzlerine bakmıyorsun.
Bay bay.